Anneciğim, ben şimdi saçlarımı boyamak istiyorum.
Efendim.
Hmm, sence hangi renk boyayayım?
Hmm, Mavi.
Aa, ben de öyle istiyordum. Saçlarımı nasıl maviye boyuyorum? Saçlarımı yıkadım. Şu anda saçlarım temiz. Çünkü boyadıktan sonra birkaç gün şampuanla yıkamak istemiyorum. Bu yüzden saçlarımı güzel bir şekilde yıkadım. Şimdi boyamak istediğim kısmı simetrik bir şekilde ayıracağım. Ben bu kez saçlarımın bu arka kısımlarını boyamak istiyorum. Önden boyama yapmak istemiyorum. Bu yüzden arka kısımları ayıracağım şimdi. Evet, tam bu hizadan bu şekilde ayırdım. Şimdi o kısma içerisine hiçbir katkı maddesi eklemeden direkt olarak boyamı uygulayacağım. Ve bu işlemi yaparken de eldiven kullanacağım. Kıyafete muhakkak boya bulaşacaktır. Bu yüzden üzerinize eski bir kıyafet giymenizi tavsiye ederim. Herhangi bir kabın içerisine koymuyorum. Bu şekilde direkt olarak elime püskürtüyorum boyayı. Ve uyguluyorum.
Aa, biraz daha boya bitti mi? Biraz daha al, tamam mı?
Hı hı.
Hep aynı yaparsan saçın kopar. Hep aynı burnun yana boya oluyor.
Yanağım mı?
E, yana burası oluyor.
Kulağım dolmuş. Sile, onları silerim ben, merak etme.
Kulağın da oluyor. Tamam. Bitmiş anneciğim, biraz daha al.
Alacağım şimdi. Merak etme.
Nasıl boya mı? Nasıl bir boya?
Mavi.
Ama ondan başka başka renkler var mı?
Sen mavi istediğin için maviye boyuyorum.
Yani ondan başka renk paketi var mı?
Başka renk de var bir sürü.
Tamam. Bugün sana sabaha kalkın çocuklar. Nı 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 nı.
Evet, boyama işlemi bu şekilde bitti. Şimdi boya değen yerlerimi temizleyeceğim ve yarım saat bekleyerek yıkayacağım. Direkt olarak duru suyla yıkayacağım ve hiçbir şekilde şampuan değdirmeyeceğim. Ve sonucumuz bu şekilde. Şu anda şampuanla yıkamadığım için rengi bayağı koyu oldu. Çok güzel görünüyor. Fakat birkaç yıkamaya açılacaktır rengi. Uç kısımlara da biraz biraz değdirmişim yanlışlıkla ama çok da önemli değil. Ben her halini çok seviyorum.